Evet, farkındalık açılımındayız. İkinci destemizi okuyacağız arkadaşlar. Nihai iyiliğiniz olsun, ilham versin, keşfettirsin, muhabbete vesile olsun. İnşallah ışık olsun hayatınızda. Önemli süreçlerden geçiyoruz. Bugün 8-8 Aslan Kapısı var. Hemen akabinde bir dolunayı kucaklayacağız. Sonra retrolarımızdan biri bitecek. Merkür Retrosu, iletişim kanalları açılacak, rahatlayacak. Peki bakalım bize neler anlatacak? Farkındalığına sunulanlar nelermiş diye başlayalım. Şimdi yeni bir hayat enerjisiyle başladık. 3 ve 9 rakamları var. Toplam 12, 12'nin toplamı da 3 yapar. Bir büyüme enerjisi, ferahlık enerjisi, manen zenginleşme durumu söz konusu olabilir. Yeni bir hayat enerjisiyle. Ve diyor ki kılıçların iç olanıyla haz al baki mutluluğundan. Bu sana mutluluk getirecek ve sen bundan haz al. Ve olaylar büyük başarılara gibi seni büyük başarılara taşıyacak olabilir. Devam ettiğimiz zaman Gabriel Kralı da hemen geldi. Cömert, ilham verici, etkileyici, azimli bir enerji. Gözlerini büyük resimden ayırmayan bir enerji, ayrıntıları başkalarına devredebilen, yönetebilen, sorumlulukları dağıtabilen, başarıya götüren bir deneyimle hareket eden, başkalarıyla samimi ilişkiler kurabilen bir enerji olarak geldi. Çok güzel bir enerji, tutku, heves dolu bir enerji burada. Ve iyi bir adam enerjisiyle geldi. Bu kral gayet iyi, temiz, güzel niyetlerle geldi. 8, 2, 10. Bir iyiliği, bir ihsanı, bir şeyi tamamlayacak, iyi, güzel bir şeyi tamamlayacak. Aynı zamanda iyi haberler de getirir bu insan. Muştular da verir. İyilik yapan bir erile muhatap olabilirsiniz. Etrafınızda size iyilik yapacak insanlar olabilir. Ve diyor ki burada seni hak etmeyenleri hayatından çıkarmazsan hak edenler girecek yer bulamaz. Bu iyi insan ateş kralı olarak geldi. Burada bu da zaten kılıçların iç olanı, bu hava enerjisi. Şimdi burada Kimi çıkartman gerektiğini sen daha iyi bilirsin. Ateş kralları hani hevesi, tutkusu, macera hissi çok olan insanlar ama yerinde de duramayan insanlar. Dursa o ateşleri söner çünkü. Doğaları gereği hareketliler diyeyim. Ama burada seni hak etmeyenleri hayatından çıkarmazsın, hak edenler, bu iyi insan giremeyecek yaşamına gibi anlıyorum ben. Ve ahlaki durumlar burada mevzu bahis olabilir. Bundan dolayı da giriş yapmakta zorlanılan, bir olmakta zorlanılan bir durum olabilir. Ve burada hapishane, bu ahlaki durumlar özellikle burada da bir hapishanenin parmaklıkları gibi parmaklıklar var. Yani seni hapsetmiş olabilir. Burada 28, burada 29. Bu iyi insanı sanki hapsetti, hareket edemiyor bu insan. Bu ahlaki durumlardan dolayı özellikle. <clears throat> Ve ilahi güçler size gitmeniz gereken yolu gösteriyor diyor. Kaderinizin ve yaşam amacınızın bir başka parçasını keşfetmek üzeresiniz. Keşfedeceksiniz diyor. Ve bu size bilgelik getirecek diye bahseden bir hikaye var burada. Bir rehberlik alıyorsunuz muhtemelen derinden derine. Burada 516 rakamıyla ilham perisi, burada rehberlik, burada ilham perisi size geliyor bilgiler, sezgiler arkadaşlar. Romantik konularda olabilir, duygusal konularda olabilir, duyarlı enerjiler hakim olabilir. Burada gül yaprakları saçılmış her yere. Aslında bu konuda size gelen ilhamlar, bilgiler var görünüyor ve burada geçmişi bırakmanız gerekiyor diyor size. Geçmişi bırakmanız gerekiyor bu enerjiye açılabilmek için. Ve fırtına uyarısıyla da bu geçmişi bırakmak size bir fırtınayı kucaklamak gibi gelebilir. Sarsıcı olabilir, çok da kolay diye iddia etmiyor enerjilerde. Ama bir netlik kazanmanız gerekiyor. Netlik elde etmek için biraz alanınızı genişletin. Böylece önünüzde uzanan muhteşem geleceği göreceksiniz diyor. Ve hayatını başkalarıyla karşılaştırma. Senin yolculuğun sadece sana özel diyen bir enerji var. Ve toprak şövalyesiyle sadık adanmış enerjiler, onurlu, kibar ve nezaketli bir insan kemerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yapmak isteyecek olabilir. Erilsen bunu sen kendin olarak alabilirsin. Dişilsen de bu insan verdiği sözleri onurlandırıp koruyucu bir melek gibi hayatına girecek olabilir.
Senin bolluğu kucaklaman isteniyor. Şansın açık. Bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle. Evindeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğunu evrendeki bil, yürekten inan buna. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol dedi. Bolluk enerjileri sana doğru geliyor görünüyor. Ne yapmalısın enerjilerine geçmişiz arkadaşlar. Burada hani bir fırtınaya hazırlan diye başladı enerji. Bir fırtınaya hazırlan. Hani hayatta bir zorluk kapını çalacak olabilir. Bir süreç tamamlanacak olabilir. Ama böyle çok rahat rahat da olacak gibi görünmüyor. Ve netleşeceksin ne yapmak istediğinde, ne elde etmek istediğinde, alanını genişlettiğin zaman önünde uzanan muhteşem geleceği göreceksin. Ve hayatını başkalarıyla kıyaslama. Senin yolculuğun sana ait, sana özel dedi enerjiler ve burada toprak şövalyesiyle onurlu, sadık, adanmış, kibar, nezaket dolu bir enerji sana doğru hareket ediyor olabilir dedik. Bolluğu kucaklaman isteniyor. Evrende bolluk sınırsız. Senin de ondan nasibin var. Buna inan ve bunu almaya, kabul etmeye gönüllü ol. Ve hayatını şöyle bir gözden geçir. En büyük aşkının en çok öğrendiğin ilişkin olduğunu göreceksin. Sende etki bırakmayan, adını bile hatırlayamadığın ilişkilerinse öğrenemediklerindir. Aşk öğrenmek, aşk birlikte öğrenmektir küçüğüm diyor. Birlikte öğrenmektir aşk. Yoksa hayat yolculuğunda hepimiz belli deneyimler yaşıyoruz ama birlikte öğrendiğimiz insanlar, birlikte yol aldıklarımız, birlikte deneyimlediklerimiz, birlikte tecrübe ettiklerimiz bizim için daha kıymetli olabiliyor. Ve burada diyor ki dünyada adam akıllı tanımak istediğim tek kişi benim. Kendini bilen evreni bilir deriz değil mi? İnsan kendini bilirse bütün insanları bilir, anlar. Adam akıllı tanımak istediğim tek kişi benim demekle de buradaki bilgelik işaretlerini görüyorsun sen de. Burada ne demişti? İlahi güçler size gitmeniz gereken yolu gösteriyor. Kaderinizin, yaşam amacınızın bir başka parçasını keşfetmek üzeresiniz. Bilgelikle dedi. Ve burada da kendini keşfedeceğin bir sürece kapı aralıyor olabilirsin. Burada üzüntülerim var. Kalp acın, yaram var. Bu bırakma olayı kolay olmayacak arkadaşım, anladığım kadarıyla diyordu ya, hayatında gerçekten girmesi gereken kişiyi ya da almak istediğin kişiyi hayatına alabilmek için hani tuttuklarını bir bırakman gerekiyor. Bir alan açman gerekiyor. Bu da kolay olmayabilir demiştik.
Yani o bırakma, burada da geçmişini bırak diye de mesaj gelmişti. Evet ve kendi yolculuğunu yap. İşte bu biraz senin için üzücü olabilir. Kalbini acıtabilir. Bununla ilgili bir işaret var. Ama para kraliçesi de geldi. Özellikle dişil enerji bununla baş edebilir. Bununla baş edebilir. Toprak şövalyesinin ilerlediği kişi bir para kraliçesi. Olgun, hayatla baş etmesini bilen, kendi varlığını idame ettirebilen, az ya da çok kendine yetebilen, bilge, olgun, dingin, zarafet sahibi, latif enerjilerle güzellik sevgisi, konfor sevgisi, rahatlık, esenlik içinde bir enerji. Sanki bunların buluşması söz konusu gibi baktığımız zaman. Bu enerji üzüntüyü görecek, bilecek, fark edecek diye de anlıyorum bir taraftan. Burada şöyle bir enerji de aldım. Sanki bolluğu kucaklayınca kalbin acıyacak. Eğer böyle bir bilinç altında böyle bir hani aşk ve para bir arada olmaz, para gelirse aşkı kaybederim gibi belli kalıplarım varsa belki bununla da yüzleşip yeni bir hayat deneyimiyle ona daha dingin, daha anlaşılır bakabileceğim bir zaman olabilir. Burada böyle bir kalıp da olabilir. Biliyorsan kendini. Gelelim sistem mesajımıza. Diyor ki Fatma'nın eli enerjisi geldi. 43 numarayla 437. Bakalım bize ne söylemek istiyor. 7 enerjisi hem çok zorlu bir enerjidir ama bir taraftan da mucizelere kapı açan bir enerjidir. O böyle bu kadar olur. Deminkini açtım direkt birinci desteği okudum sizden önce. Direkt açtım, o sayfa geldi ve şimdi bunu açtım, direkt o sayfa geldi. Çok enteresan geliyor bana bazen bu durumlar. Oku beni, oku beni enerjisi yani. Hadi bakalım neler söyleyecek sistem mesajımız Fatma'nın eli kartı. Diyor ki seni asla terk edemem. Bir an bile, bir saat bile. Sen yaptığım her şeysin. Sen benim her şeyimsin. Senin tatlılığını içiyorum. Senin buyruğunla hareket ediyorum. Teslim olmuş bir avım ellerinde. Ve sen de beni yiyen aslanımsın. Senin ruhun ve benim ruhum aslında tek bir ruh. Tek ruhumuza yemin ederim ki senden başka hiç kimseyi arzulamıyorum. Lütuf bahçende sadece filizlenen bir tohumum ben.
Ay biraz böyle tüylerim diken diken oldu. Bakalım ne söylüyormuş. Diyor ki gövdem ve köklerim senin kollarında olma arzusunda. Evet. Diyor ki daha önce olduğundan daha fazla kutsal ruh doğuruyorsunuz. Böyle zamanlarda ilahi bir ebe faydalı ve iyi bir destek olabilir. Bu göklerden, toprağın derinliklerindeki bedeninizin içinden yukarıya uzanan ve size koruma, lütuf ve aşk armağanı getiren büyük sevgilinin ışıldayan kızı Fatma'dır. Güvendesiniz, onun sıcaklığıyla sarılıyor ve korunuyorsunuz. O dualarınızı işitti ve kendinizi hayatta, aşka ve gelişmeye adamanızı onurlandırıyor. Size yardım edecek, her gün ondan sizi kutsamasını isteyin. Eğer ona nasıl dua edeceğiniz konusunda yol gösterilmesine ihtiyaç duyarsanız, bu basit kutsal onurlandırma ritüelini uygulayabilirsiniz. Sonunda okuyacağız onu. Ama samimiyetle kalbinizden gelen her söz ne kadar basit ve süslü olursa olsun yeterli olacaktır. O sözcüklerin ardındaki duyguya karşılık verir ve yanıtı hemen zamanın ve uzayın ötesinden verir. Aslında şimdi bile belki ona ihtiyacınız olduğunun farkında bile olmadan önce o size yanıt verdi. Bu kehanet size hayatınızda bir tohum olarak bilincinizde şimdi her ne doğuyorsa, belki yeni bir varoluş şekli, yeni bir fikir, yeni bir inanç sistemi, felsefe veya benlik duygusu, İlahi Annenin sevgi dolu koruması altında büyüyüp olgunlaşacağı mesajını vermektedir. Sizden aynı zamanda sezgilerinize, içgüdülerinize dikkat etmeniz istenmektedir. İlişki kurduğunuz insanlar ve zamanınızı, enerjinizi kullanma konusunda seçici olun. Beslenmenize izin vererek yaptığınız seçimler hayatınızda evet veya hayır dediğiniz insanlar veya durumlar vasıtasıyla Fatma'nın rehberliğini ve verdiği rahatlığı içinizde hissedin. Bu onun varlığını onurlandırmanın ve size yardım etmesini ki buna mümkün olan her şekilde yapmak istemektedir, İzin vermenizin bir yoludur. Aşk gördüğünüz her şeydir. Değerli melek ve bu hayır demenin daha büyük bir şeye evet demek olabileceği anlamına gelir. Onun için kalbinizin dilediği gibi evet veya hayır deme izni verin kendinize. Bu kehanet aynı zamanda size bedeninizin kutsal ve ilgilenilmeye değer olduğunun mesajını da verir. Takıntılı olmanız gerekmez. Bedeninizi zorlamanız veya yargılamanız gerekmez. Ama bedensiz ruhu sizin ruhunuzu yarattığı ve onun vasıtasıyla kendini dünyada ifade ettiği kutsal bir hayvan olarak onurlandırabilirsiniz. Bu gerçekten harika, olağanüstü ve yine de zorluklarla dolu bir armağan. Bedensiz ruh bazen gerçekten bedenle sıkı bağ kuracak ve canlanacak kadar güçlü ve bazen mütereddit olabilir. Meleklerin bedensiz ruhu bedene girmesi için ayartmak maksadıyla müzik çalmalarını anlatan bir hikaye vardır. Fakat bedensiz ruh özgürlüğe alışkın olduğu için kendini görünüşe göre bayağı sınırlayıcı bir somutluk içinde deneyimlemek istemez. Bedensiz ruh Fatma'nın beden vasıtasıyla gizemlerini ona açacağını bilmiyordu. O hayatın tenselliğini, aşkın kutsallığını, yaşamın, ölümün ve yeniden doğuşun derin gizemini ve doğanın mucizelerini paylaşacaktı. İlahi olanın sadece ışıkta değil, ette de yaşayabileceğini gösterecekti. Fatma ilahi dişil benliğin vahşiliğini ve hayatın kutsallığını sadece bedende yaşayan bu ruh vasıtasıyla deneyimleyebilecek vecit içinde var olma armağanını elinde tutar. Eğer size yol göstermesine izin verirseniz bunu sizinle paylaşacaktır. Bedensiz ruh bunu bir kez anladığı, Fatma'nın o harikulade kokusunu bir an bile aldığı zaman yaşam şevki tutuşur ve bu beden vasıtasıyla deneyimlenen dünyanın mucizeleri büyük sevgilinin önünde saygıyla eğilmenin ve bütün hayatı bir aşk tapınağına dönüştürmenin bir yolu haline gelir. Bu kehanet aynı zamanda size bir yol göstermektedir. Bu dönemde bedeninizi dinlendirmeniz, şifalandırmanız son derece faydalı olacaktır. Bazı semptomlar yaşıyorsunuz. Bir sersemlik veya yorgunluk, ağrılar veya acılar veya beden ısısındaki dengesiz değişimler veya bunlar doğrudan veya sadece spiritüel özünüzün kutsal hayvan bedeninizle etkileşimiyle ilgilidir. Bunlar Fatma'nın lütfu ve koruması altında tuhaflıkları ve farkındalıklarıyla birbirinin dikkatini dağıtıp rahatsız etmek yerine birlikte yaşamayı ve birbirini geliştirmeyi öğrenen iki ev arkadaşı gibi dengelenecektir. Bu yerleşim süreci Fatma'dan yardım isterseniz çok daha kolay olacaktır. Bu kehanet aynı zamanda eğer herhangi bir konuda yardım veya koruma isterseniz bunun size sunulacağını da söyler. Bu kuralın hiçbir istisnası yoktur. Sizi ilahi müdahaleye, lütfa ve aşka değer kılmayacak hiçbir şey yapmadınız. Tek bir şey bile yapmadınız. Hiçbir zaman. İsteyin, güvenin ve alın. Burada bir kutsal onurlandırma ritüeli önerilmiş ve diyor ki bir elinizi kalbinize, diğerini karnınıza koyun ve yüksek sesle şöyle söyleyin. Beni koşulsuz seven Fatma, beni koruyucu elin ve ışıldayan lütfunla kutsa. Bedenimi seveyim, tanrısallığımı bütünlüğü içinde yaşayayım. Ruhum bedenimdir, bedenim ruhumdur. Arvahuna, acsaduna, va acsaduna, arvahuna.
Üç kez yavaşça bunu dikkatlice tekrarlayın diyor. Arvahuna, Ajda, Ajsaduna va Ajaduna, Arvahuna, Arvahuna, Ajsaduna va Ajaduna, Arvahuna, Arvahuna, Ajaduna va Ajaduna, Arvahuna, Ajsaduna. Ay, dikkatlice okusam bile değişik. Bir kere daha söyleyeyim, bir kenara yazın isterseniz. Arvahuna, Aj, Saduna, Arvahuna, Aj, Aj Saduna, Va Aj Saduna, Arvahuna. Arvahuna başta ve sonda var. Aj Saduna, Va Aj Saduna arada. Değişik. Üç kez yavaşça ve dikkatle tekrarlayın. Sonra eğer isterseniz dinlenin. Hazır olduğunuzda kutsal onurlandırma ritüelini tamamlamış olacaksınız diyor. Ruhum bedenimdir, bedenim ruhumdur. Ruhum bedenimdir, bedenim ruhumdur. Ruhum bedenimdir, bedenim ruhumdur. Evet, nihai iyiliğinize olsun inşallah. Bakalım sistem mesajını okuduk. Kartlarımız ne söylüyor? Diyor ki insanoğlu böylesi bir boşluk halinde uzun süre yaşayamaz. Eğer bir şeye doğru ilerlemiyorsa sadece durgunlaşmakla kalmaz. Biriken gizli güç, hastalık ve çaresizliğe önünde sonunda yıkıcı eylemlere dönüşür. İnsan sessiz kalarak negatif anlamda yalan söylememek için de çaba göstermelidir. Ve önündeki her şeye çarpan yolu yitirmiş deli bir gemi bu. Tanrım, yani kendim demek istiyorum. Önündeki her şeye çarpan yolunu yitirmiş deli bir gemi bu. Kendim böyleyim diyor. Evet arkadaşım, nihai iyiliğinize olsun. Şifası içinde olsun inşallah. İyi bakın kendinize. Başka bir zaman başka bir açılımda görüşünceye kadar. Bay bay.